Sonunda başardım itfaiyeci oldum babacım çok heyecanlıyım ya çok heyecanlıyım. Aferin benim güzel oğluma aferin sonunda bak itfaiyeci oldun istediğin mesleğe kavuştun oğlum görüyor musun? Efeken oğlum çok dikkatli ol tamam mı yangınlara en önden gitme. Anneciğim rahat olsana sen ya ben profesyonel itfaiyeciyim. Oğlum ne zaman profesyonel oldun daha göreve yeni başladın. Bakın canım alem itfaiyeci olduğum gibi bana bir tane araba verdiler yani işe bununla gidip geleceğim. Yani bu da ne demek canım alem sizin oğlunuz profesyonel oldu demek itfaiyeci oldu ve itfaiyeci oldum. Çok mutluyum ya sonunda istediğim mesleğe kavuştum. Allah'ım dualarım kabul oldu ya dualarım kabul oldu. Çok mutluyum artık insanları kurtaracağım hayvanları kurtaracağım. Çok mutluyum ve çok mutluyum. İstediğim mesleğe kavuştum ve bugün istediğim meslekteki ilk günüm. İtfaiyeci efekan göreve hazır komutanım. Aferin asker. Oğlum bak itfaiyecilik zordur kendini sakın tehlikeye atma. Artık senin küçük oğlun efekan yok anne. Kendimi tehlikeye atmak için itfaiyeci oldum. Sarı kafa bana Efekan'ın ailesi. Kendinize çok iyi bakın. Ben itfaiye merkezine gidiyorum. Bana ihtiyaçları olabilir. Yani ilk iş günüm sonuçta geç kalmayayım. Evet oğlum evet ilk iş gününe geç kalma sakın. Ya Arda görüyor musun? İtfaiyecilik ne kadar da yakıştı benim oğluma. Ben ne meslek yaparsam yakışır anneciğim bana. Ne sandın sen beni? Sarı kafalı Efekan'ın ailesi. Ben görevime gidiyorum. Görev yeri beni bekler. Kendinize çok iyi bakın olur mu? Akşama görüşürüz canım ailem. Bay bay. Benim yakışıklı oğluma bak be. Görüşürüz oğlum görüşürüz. Dikkatli git. Dikkatli git oğlum seni çok seviyoruz. Oğlumuzu da göreve gönderdiğimize göre şimdi ev işleri zamanı. Hani. Ve itfaiyecilikteki ilk günüm başlamıştır. Harbiden çok heyecanlıyım ya. İtfaiyeci oldum ve itfaiyeci oldum. Artık bu şehrin en iyi itfaiyecisi benim. Baksana şu siren seslerine. Bana acayip yakıştı bu itfaiye arabası ya. Bu itfaiye arabasıyla kızlara hava atarım. Hı ambulans geliyor. Meslektaşım sayılır. Şuna bir selam vereyim. Arabada da selam anca böyle verilir zaten. İki korda öttürüyoruz ve selamlaşmış oluyoruz. Çok güzel be. Kızlar şuna bakın bu efekan değil mi? Efekan efekan. Kızlar şimdi duramıyorum. Acil müdahale etmem bir yangın varmış da oraya gidiyorum. Sonra görüşürüz. Şuna bak be bütün kızlar aşık resmen bana. Çok zaman kaybettim. Hemen itfaiye merkezine gideyim. Ulan iyi ki zenginim be. Babama söylüyorum araba lazım. Hemen araba alıyor bana. Ha? Oradaki de kim? Dilenci Osman değil mi o? Dur dur şununla biraz dalga geçeyim. Lan Dilenci Osman ne yapıyorsun sen burada? Ne yapayım ya kardeşim? Babam evden kovdu da ben de bankta yatıyorum. Ne? Baban evden mi kovdu? Benim babam da bana araba aldı. Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım. Anlıyorum Alperen'cim. Benimle dalga geçmezsen sevinirim. Yoksa senin için hiç iyi olmaz. Ya Osman onu bunu bırak da arabamı ben buraya bırakıyorum. Arabama dikkatlice bak tamam mı? Çizik bile olmasın. Bak ben markete gidip geleceğim. Bana ne be bana ne ben senin arabanın bekçisi miyim? Ya Osman kardeşim bak boş boş konuşmayı bırak. Yeni arabamı görüyorsun. Mavi araba kıyafetimle uyumlu araba aldım. Bu arabama çok iyi bak tek bir çizik bile görmeyeyim. Ben markete gidip geleceğim hemen. Ulan madem öyle ben şimdi sana gösteririm. Arabanın lastiklerini sökeyim de sen de gör gününü. Tamam tamam ön taraf bitti şu arka lastiği de sökeyim. Ulan Alperen sana gününü göstereceğim. İşte bu kadar söktüm. Benimle dalga geçmemeni söylemiştim sana Alperen. Of of marketten istediğim şeyleri bulamadım. Hı? Arabamı Osman'a emanet ettim. Osman yok ve arabam yolun ortasında. Nerede ki bu Osman? Nerede? Hı? Ulan arabama ne oldu? Arabamın lastikleri sökülmüş. Ulan Osman ulan Osman neredesin? Ulan Dilenci Velet bunun hesabını soracağım sana. Arabam ne hale gelmiş. Hayır ya hayır. Ulan Osman sana bunun hesabını soracağım. Ödeteceğim bu yaptığını sana. Biz fakir dilenci arabamı mahvetmiş. Bu yaptığını sana çok kötü ödeteceğim Osman. Hiç kimse benim arabama zarar veremez. Aklımda çok iyi bir plan var. Bekle sen Osman göstereceğim sana gününü. Evet hava da iyice karardı. Şimdi o dilenci çocuğa gününü göstereceğim. Arkadaşlar bana ne yaptığını gördünüz değil mi? O dilenci çocuğun şimdi evini yakacağım. Kimse benim arabamın lastiklerini sökemez. Evet evet arkadaşlar. Geldik evine, şöyle gizli gizli yaklaşalım. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Evet evine geldik bakalım neredeler Dilenci çocuk orada uyuyor işte Ailesi de yukarıdadır kameralar da var Bu kameraları atlatmam lazım önce Şöyle kameraları kırabilir miyim Evet evet kamerayı kırdım diğer kamerayı da kırmam lazım Ama çok uzun şöyle saklanayım Görmesin beni kamera hayır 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 Tamam tamam şimdi gizlice evin girip Yakmam lazım evi Arkadaşlar bu işlem çok riskli olacak Önce şu çimenleri mi yaksam arkadaşlar ne diyorsunuz Evet evet önce şu çimenlerden başlayayım bence Şu çimenleri aleve vereyim hemen Tamam tamam. Şöyle evi de yakayım yavaş yavaş. Evet evet ev yanmaya başladı. Arkadaşlar yakıyorum evi. Bu işlem çok riskli olacak ama olsun. Kimse benim arabamı bozamaz. Arabamın lastiklerini bozdu resmen o çocuk. Gizli gizli eve girmem lazım arkadaşlar. Şu kapıyı sessizce açayım. Tamam tamam kapıyı sessizce açtım. Ulan dilenci çocuk sana gününü göstereceğim. Şuna bakın arkadaşlar nasıl uyuyor burada. Evini yakayım desen akıllan. Evet evet. Televizyonun olduğu bölümü de yakayım. Tamamdır. Bu evin her tarafını yakacağım şimdi. Tamam arkadaşlar tamam evin her tarafını yaktım. Çünkü masaları da yakayım da. Giden çocuk arada kalsın. Şimdi benim arabamı bozamaz giden çocuk. Tamam tamam artık kaçma vaktim geldi kaç kaç Alperen kaç arkadaşlar dilenci çocuğun evini yaktım benim kaçmam lazım şimdi benim hiçbir suçum yok arkadaşlar size gördünüz kendisi benim arabamın lastiklerini kırdı o yüzden ben de onun evini yaktım şuradan bakayım ev hala yanıyor mu evin hala yanıyor olması lazım tamam tamam arkadaşlar şuna bakın işte evi hala yanıyor arkadaşlar tek bir sorun var canım arkadaşım efekanın evi de dilenci çocuğun evinin yanında hemen. Umarım Efekan'ın evine zarar gelmez. Gelen haberler hiç iyi değil. Dilenci çocuk ve ailesinin evi yanıyormuş. Bizim evimiz de dilenci çocukların evinin yanında. Ev cayır cayır yanıyormuş. Kimin yaptığı belli değil. Olamaz ya olamaz. Umarım kimseye bir şey olmamıştır. Hemen gidip yangını söndürmem lazım. Gecenin bu saatinde kim yaptı bunu? Yangının dumanları resmen şehrin öteki tarafından görülüyordu. Yangın çok büyük. Hemen gidip dilenci çocuk ve ailesini kurtarmam lazım. Evi sonra söndürürüm. Olamaz olamaz. Şu yangının büyüklüğüne bakar bizim evde sıçrayacak. Umarım kimseye bir şey olmamıştır. Hemen gidip dilenci çocuk ve ailesini kurtarmam lazım. Arkadaşlar bu yangın çok büyük. Bu yangını etrafa blok koyarak söndürmem lazım hemen. İşte böyle arkadaşlar. Hemen her tarafı söndürüp dilenci çocuk ve ailesini kurtarmam lazım. Yoksa bu yangın giderek büyüyecek. Evet evet Osman içeride. Arkadaşlar burayı söndürmem lazım hemen. Tamam tamam Osman yetiştim yetiştim. Merak etme yetiştim. Osman, Osman iyi misin? Hemen yukarı bakmam lazım arkadaşlar. Yukarıda kimse var mı? Ya da durdur dur, dur Osman'ı çıkarayım hemen buradan. Dayan Osman, dayan az kaldı. Şimdi gidip aileni kurtaracağım Osman. Sen burada dur. Ambulans yolda, ambulans geliyor Osman, dayan. Ben aileni de kurtaracağım. Arkadaşlar Osman ve ailesini acilen hastaneye getirdim ama Osman ve ailesinin durumu çok kötü arkadaşlar. Babası yoğun bakımda arkadaşlar. Osman ve annesi de şu an burada. Boyum yetişmiyor arkadaşlar. Durun. Bakın işte arkadaşlar Osman ve annesi burada. Osman zehirlenmiş arkadaşlar. Doktorlar müdahale ediyordu. Osman kardeşim bunu sana kim yaptı bilmiyorum ama merak etme bulacağım tamam mı Osman? Bulacağım mı sana bunu kim yaptıysa bulacağım Osman. Sen hiç merak etme. Ben şimdi gidip kameralara bakacağım. Bu görev benim görevim değil. Benim görevim yangın söndürmek Osman. Ama sana bunu kim yaptıysa bulacağım ve onu hapse attıracağım Osman. Sen hiç merak etme kardeşim. Şimdilik kendine çok iyi bak. Ben tekrardan yanına geleceğim senin Osman. Hemen Kerem komiserin yanına gitmem lazım arkadaşlar. Bunu dilenci Osman'ı kim yaptıysa bunun bedelini ödeyecek İzleyin arkadaşlar beni izleyin Bakın lüks arabamla neler yapıyorum Çekil oradan Yusuf çekil ezeceğim seni yoksa İşte bu kadar be işte bu kadar Efekan nerede kıskanç efekan nerede Ola kardeş sıra bana geldiğinde Burayı darmaduman edeceğim izleyin şimdi beni Top aşkımla yaptıklarıma iyi bakın İşte bu arabayı çok seviyorum Ve bu arabayı çok seviyorum Vay be araba çetesi mi olduk biz şimdi? Hmm. Sıra bende mi? Hmm. Tamam tamam ben çıkıyorum bekleyin. İşte ben de offroad hmm. aracımla hmm. neler yapıyorum arkadaşlar görüyor musunuz? Arkadaşlar biz bundan sonra araba çetesiyiz. Kimse bizi durduramaz. Artık her gün arabalarımızda magandalık yapacağız şehirde. La dostum magandalık benim işim la. Her gün yapıyorum ben zaten bu magandalığı. Çete olduğumuz iyi oldu. Şuna bakın arkadaşlar tekelim dışarıda araba sürüyorum. Gerçekten çok coolum. İyi ki babamdan bu offroad aracını almışım. Çok iyi be şu arabanın güzelliğine bakar mısın? Hayran kaldım şu offroad'a. Arkadaşlar şovunuz bittiyse kenara çekilin. Şimdi benim şovumu izleyin. Ulan yapıyorum ben bu sporu ben yapıyorum şu hareketlere bakar mısın gerçekten çok profesyonelim ya araba yarışları da katılmayı düşünüyorum of ya of şunlara bakar mısın nasıl da eğleniyorlar ben onlara topumu vermedim diye beni eğlencelerini almıyorlar hepsinin arabası var benim arabam yok ya çok kıskanıyorum çok kıskanıyorum şu an gıcık halperen geldi lüks arabasıyla bütün arkadaşlarımı elimden aldı hepsi araba çetesi oldu ama benim arabam yok acayip kıskanıyorum şunları ya şu an baksana şunlara keşke benim de arabam olsa da böyle şeyler yapabilsem gidiyorum ben ya? Beni yanlarına almadılar. Şunlara bak ya topumu vermedim diye. Gideyim de bari tek başıma top oynayayım ben de. Arkadaşlar hadi yarış yapalım beraber. Bakalım kim birinci olacak bu kadar araba içerisinde. La kardeş sen bittin. Çünkü benim arabada turbo var. Gel bakalım Keko kimin arabada turbo var görürüz. Arkadaşlar bekleyin benim bir eve gidip gelmem lazım. Hemen yanınıza geleceğim. Gideyim de şu son model arabamı benzin alıp geleyim. Hem arabamı yıkatayım biraz daha parlatayım. Dur dur şurada biraz hız yapayım. Top falan da oynamayacağım çok sevdim. Hey dur. <laughs> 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 Olamaz efekana çarptım ama bilerek yapmadım. Hemen kaçmam lazım buradan. Hemen kaçmam lazım. Olamaz ya. Olamaz. Ne yapacağım ben şimdi? efekana çarptım. Allah'ım çok korkuyorum ya. Kerem komiseri haber versem mi? Yoksa önce Arda abiye mi haber versem? Ne yapsam ya? Ne yapsam hiç bilmiyorum. Of ya. Of ne yapacağım ben şimdi ya? Kerem komiserin yanına mı gitsem? Bilmiyorum ki. Hayır ya. Hayır. Böyle bir şey olamaz. Yanlışlıkla istemeden efekana çarptım. Çok korkuyorum ya. O benim arkadaşımdı. Çok korkuyorum. Bir şey olmuş mudur? Neden kaçtım? Neden? Keşke hastaneye götürsem. Neden kaçtın Alperen salak mısın? İşte şimdi benim için bitti hapse gireceğim Efekan'a çarptım ve kaçtım Arkadaşlar lütfen bana akıl verin Ne yapacağımı hiç bilmiyorum Lütfen yorumlara akıl verin bana Gidip çarptığım yere baksam mı ya Allah'ım ne yaptım ben ya ne yaptım Efekan'a neden çarptım ben İstemeden çarptım ama olamaz ya olamaz Tam da burada çarptım işte Arkadaşlar lütfen bana yardımcı olun Lütfen istemeden çarptım Yorumlara yazmayı unutmayın sakın Hı? Efekan nerede? Efekan yok. Allah'ım şimdi başım daha büyük belada. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Benim bu şehirden hemen kaçmam lazım. Çözüm bu. Evet, evet. Kaçıyorum ben bu şehirden.